Arkadaşlar bugün en iyi kankamla YouTube videosu çekeceğiz.
Ben de. Bu Kaan arkadaşlar.
Evet. Bu da benim arkadaşım.
Top videosu.
Top videosu çekeceğiz ama ben bayağı iyi şut çekiyorum.
Ama ben de Muslera'yım, merak etmeyin. Video şimdi gözükecek.
Arkadaşlar. Şuraya anahtarı sıkıştırayım.
Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Kameraları ayarlamamız lazım.
Arkadaşlar durun, bunu da ayarlayalım.
Hayır, ekran gitti, ekran gitti, ekran gitti. Tamamdır arkadaşlar.
Tamamdır. Evet.
İlk olarak Kaan şut çekecek. Ya ne yapıyorsun Kaan? Kamerayı kapattın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarımız göremiyor. Geç. Al topu hadi.
Arkadaşlar çekti.
Hayır, şimdi değil. Geç tabii. Şuradan çekecek arkadaşlar. Bisikletlerin olduğu yerden. Birazdan ellerimizi bırakıp da bisikletle süreceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Çok iyiyiz şu an.
Arkadaşlar onu aşağı geçeceğiz. Benimkinin tekerini. Nasıl yapıyor? Evet arkadaşlar. Devam.
Arkadaşlar, video çok eğlenceli oluyor.
Buradan çekeceğim.
Olamaz. Artık bu hazır olmanın zamanı.
Arkadaşlar geliyor.
Abi video çekiyoruz. Kameralar.
Abone olursunuz. Benimki de Mehmet Kaan Akgün. Evet. Benimki de Mehmet Kaan Akgün. Evet arkadaşlar. Geliyor. Hayır.
Hayır, kendime gol atamadım. Dışarı.
Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar dışarı bu.
Like atmayı unutmayın.
Videoya devam.